Herkese merhabalar. Arkadaşlar tam sayı problemleriyle devam ediyoruz. Şimdi tam sayı problemleri, problemler karşınıza çıktığı zaman her zaman iki adımınız var. Birincisi verilen ve istenenleri belirleyeceksiniz. İkincisi uygun stratejiyle çözümü yapacaksınız. Nasıl yani? Bize acaba problemde neler verilmiş, neler isteniyor diyeceksiniz. Bakalım birinci sorumuza birlikte çözmeye çalışalım. Ne diyor? 20 soruluk bir sınavda her doğru cevap için 3 puan, her yanlış cevap için eksi 2 puan verilecektir. Tüm sorulara cevap veren Belinay'ın 12 doğrusu olduğuna göre Belinay sınavdan kaç puan alır? Arkadaşlar bir kere soruya bakıyorum. Tüm sorulara cevap vermiş. Toplamda 20 soru var. 12 tane doğrum var. O zaman Belinay 12 doğru yapmışsa, tüm sorulara da cevap vermişse kaç yanlış olur Belinay'ın? 8 yanlışı olur. Sonradan ne diyorum? Bana diyor ki doğru cevapların her birinden 3 puan alıyor. 12 tane olduğu için 12 çarpı 3 derim. Ve işin kötü yanı bu öğretmenimiz yanlışa da eksi 2 puan veriyormuş. Belinay'ın yaptığı 8 yanlıştan da 8 çarpı eksi 2 diyorum. Niye eksi 2 ile çarpıyorum? Çünkü bir taneden eksi 2, iki taneden 2 kere eksi 2, 3 taneden 3 kere eksi 2 olacak. Burada 8 tane olduğu için 8 tane eksi 2 diyorum. Bakalım şurada zaten işaretlerim olmadığına göre pozitif olduğunu biliyorum. 36 puan. Burada da 8 kere 2 16. Eksi ile artının çarpımı da eksi 16. Bu ne demek arkadaşlar? Normalde Belinay 36 puan doğrularından alıyor. Ama ne yazık ki yanlışları da eksi 2 puan onu götürdüğü için çıkartmak zorunda kalıyoruz. Şimdi ben böyle bir şey yapsam 36'dan 16'yı çıkartayım desem yanlış yapmış olmaz mıyım? Evet olurum. Çünkü bu eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Toplamak zorunda kalırım. Ama bu ne demek arkadaşlar? Aslında ben bununla bunu toplayacağım. Ama biliyorum ki bu artı işaretli, bu eksi işaretli olduğu için büyükten küçük çıkarırım. Büyüğün işaretini alırım. O zaman Belinay bu sınavdan kaç puan alır arkadaşlar? 20 puan alır diyoruz. Diğer sorulara da bakalım. Dediğim gibi bakın problemlerde soruyu anlayacaksın. Bir, ne istiyor? Bir de öncesinde ne vermiş ona bakacaksınız. Bakın biz dedik 20 soru var. Doğrularım var, yanlışlarım var. Doğruları bu kadar puan, yanlışları bu kadar puan verilmiş. Sonucunu istiyor bizden. Bakın kısacık bir işlemle sonucunu bulmuş olursunuz. Şu soruya bakalım. Ne diyor? Ayda fotoğraf çekmekle görevli bir robot net fotoğraflar çekebilmek için 5 adım ilerliyor. Bir fotoğraf çektikten sonra 3 adım geri gelerek bir fotoğraf daha çekiyor. Buna göre peki bunun amacı ne? Net bir fotoğraf çekmek için, tamam. Buna göre diyor bu keşif robotu 15 adımlık mesafeyi kaç adımda gider? Dikkat edin. 1 diyelim ki robot burada başlasın. 1, 2, 3, 4, 5 adım geliyor, değil mi? Sonradan bir fotoğraf çekiyor. 3 adım da 2, 3 adım da geri geliyor. Dikkat edin. Buradaki robot Diyelim ki robotumuz böyle olsun Cinali. Robot burada kaç adım atmış oldu? 2 adım attı değil mi? 2 adımlık mesafe geldi. Aslında 8 adım attı ama 2 adımlık geldi. Mantığım ne diyorum? Bu 8 adım gidince değil mi? 5, 3 daha 8 adım gidince net olarak kaç adım atıyor arkadaşlar? Yani yer değiştirmemiz kaç adım olur? 2 adım ilerliyor. 8 adımda 2 adım ilerliyor diyorum. Şimdi benim bilgilerime bakıyorum. Diyorum ki bana bilgiler bu şekilde verilmiş değil mi? Ben bu bilgilere göre 15 adımlık mesafe. Şimdi dikkat edin, 15 adımlık mesafe gitmek istiyorum değil mi? Yani böyle demiyor 8 adım gitsin sonra bilmem ne. Öyle demiyor. 15 adımlık mesafeyi ne kadar adımla gider? Şöyle diyorum. Diyorum ki 8 adımda 2 adım ilerliyor ya. Bana diyor ki 15 adım ilerlesin. Ben de diyorum ki 15 adım ilerlemesi için hani 2 adım net ilerlemesi için 8 adım atıyordu. Şöyle düşünüyorum. 8 adımda 2 idi. 2 katı olursa 16 adımda aynı şekilde yine gideceğim. Bu sefer 4 adım ilerler. Sonra 24 adımda 6 adım ilerler. Öyle mi? 8, 16, 24. Ben diyorum ki buradan 14'e hani 2, 4, 6, 8 diye devam ediyor ya, nokta nokta diye devam edersek 14 adım ilerleyebilmek için bu kaç katı olmuş oluyordu? 8 adımda dedik ki 2 adım, 8 adımda 2 net adım ilerliyorsa 14 net ilerlemek için de ben ne yaparım arkadaşlar? Şöyle bir yol izleriz. Nasıl ki buradan bunun bakın 8 adımda 2 dedik. Bunun 4 katı gibi düşünün. 4 katı hep. Şunun 4 katı hep. Değil mi? Mantığınızı kullanın. Bunun 4 katı. O zaman ne diyorum? Bunun 4 katı kadar 4 kere 4 16. Elde var 1. 4 kere 1 4 5. 56 adım mı gider? Ama bunda ne olur arkadaşlar? 14 net adım gider. Benden 15 istiyor. O zaman ben diyorum ki 56 adımdan sonra hani 5 adım daha gidip 3 geri geleceğim ya. Benden bir net adım daha istiyor. O zaman 56 artı 1 derim. Çünkü daha geri gitme yok. 57 adım benim cevabım olur arkadaşlar. Ama dikkat edin, soru mesela şu ikinci soruya baktığınız zaman diyor ki bu da 15 adım boyunca ne kadar foto çeker? 15 adım şöyle yapıyorum. Diyorum ki 1, 2, 3, 4, 5 bir tane foto çektik mi? Sonra diyor ne? 3 adım geri geldikten sonra yine bir fotoğraf çekiyor. 1, 2, 3 yine bir tane çekiyor. 8 adım etti. Sonra buradan yine 5 adım gidecek. 1, 2, 3, 4, 5. Geldim bir tane çektim. Sonra 3 tane geri gidip yine bir tane daha fotoğraf çekiyorum. Ama dikkat edin. Ben böyle yaptığım zaman kaç adım atmış oluyorum? Burada 8, burada 8, 16. Ama bana diyor 15 adım. O zaman buradan şunu iptal ediyorum. 15 adımda burada durduk. Değil mi? 15 adımda burada durduk.
15 adımda burada durduysam kaç tane fotoğraf çekmiş olurum? Birincisi burada, geri adımda 2, sonra geldim. O zaman cevabım ne diyorum? 3 tane fotoğraf çekmiştir. Fotoğraf çekmiştir. Ama burada öyle bir şey sormuş olsaydı arkadaşlar 15 adımlık mesafede. Şimdi bu sadece diyor 15 adım boyunca geri geldi, geri gitti, ilerledi, ilerlemedi sormadığı için bu benim için kolay oldu. Ama burada net 15 adım istediği için, hani mesafem 15 adım uzakta olsun istediği için biz ne yaptık? 8 adım da 2 adım net oldu. Aynı şekilde bunlara göre çözümümüzü yaptık arkadaşlar. Gelelim 3. sorumuza. Ne diyor? Rakamları farklı, iki basamaklı en büyük negatif tam sayı. Şimdi benim için negatif dediğine göre bir kere eksi olacak. Rakamları farklı, bu benim aklımda. Bir de en büyük diyor. Negatifte en büyük demek 10 mu? Eğer ki normal sayı olsaydı 99 derdim. Ama bu benim için negatif. Negatif sayılarda büyük olan daha küçüktü. O mantık vardı. Birincisi eksi 10 ile diyor 3 basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif. Bak rakamları farklı 3 basamaklı en küçük. O zaman ben 100'ü alamam çünkü 0 0 2 tane. 101'i alamam. Bakın 100'ü alamıyorum çünkü 2 tane 0 rakamları farklı dediği için olmaz. 101'i alamıyorum. Niye? Çünkü başı ve sonu 1 olduğu için rakamları farklı değildir. Ben kimi alırım? 102'yi alırım arkadaşlar. O zaman bu da artı 102. Birincimiz belli, ikincimiz belli. Bana diyor ki bunların toplamı. Arkadaşlar tam sayılarda toplama işlemi yapabilmek için ne demiştik? İşaretlere bakıyorum. Bu eksi 10, bu artı 102. Büyükten küçük çıkartırım 92. Büyüğün işaretini yazarım. Artı 92. Gelelim bir diğer sorumuza. Yandaki yıldızın 3 uç noktalarında bulunan sayılar ikişerli çarpılarak yeni sayılar elde ediliyor. Nasıl? Mesela 4 kere eksi 2, eksi 8, 2 kere 6, eksi ile eksinin çarpımı artı 12 gibi elde ediliyor. Bu sayıların en küçüğü ve en büyüğü toplanarak orta kısma yazılıyor. Yıldızın ortasına yazılan sayı kaçtır? Şimdi en küçüğü dediğimiz ne arkadaşlar? Negatif olacak bir kere. Değil mi? En küçük dediğimiz negatif olacak. O zaman ben buradan diyorum ki bunu alayım. Bir de kimi alsak? 5'i alalım. Bunları ben alsam pozitif elde edeceğim. O zaman pozitiften 4'ü alayım. Negatiften de 6'yı alayım. 4 kere 6 24, eksi 24. Bu benim en küçük. En büyük dediğine göre pozitif elde edeceğim. 5 ile 6'yı alırım eksi olarak. Onlar da 6 kere 5 30. İşaretimiz artı 30. Bu da en büyük. Bana diyor ki bunların toplamı. O zaman bunları toplarsam cevabım artı 6. Arkadaşlar sorularımız burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.